Şişli'de gece saatleriydi. Bir çift arasında kavga çıktı. Kadın kendini yere atıp bağırmaya başladı. Erkek arkadaşı ise onu sürükleyip arabaya bindirmeye çalıştı. O anlar bakın nasıl kameralara yansıdı.
Vallahi ben yatıyordum. Saat gece bir buçuk civarıydı. Ee, gürültülü patırtı ailece uyandık.
Kavga edip birbirlerine bağırdılar. Attıkları çığlıklar mahalleyi ayağa kaldırdı.
Kadınlar sürekli orta bağırıp çağırıp hatta yerlere yatıyorlardı.
Kadın öfkelendi, kendini yerden yere attı. Adam onu sürükleyip arabaya bindirmek için uğraştı.
Buradaki herkes uyandı.
Olay Şişli'de yaşandı. Alıp veremedikleri neydi bilinmiyor ama gerilim her saniye arttı.
Aralarında bir münakaşa vardı.
Sonrasında genç adam kadına araca binmesini söyledi. Fakat kadın binmedi. O tartışma büyüdü.
Arabaya geç.
Kadın yola çıktı, kendini yere attı. Bu sefer de tartıştığı adam ayağını kaldırdı, kadına tekme atacaktı. Zorla da olsa arabaya bindirmeye çalıştı kadını.
Üstünü başını attı, montunu attı, yerlere yattı, trafiği kesti.
Arkadaşları araya girdi, kadını sakinleştirmeye çalıştı. Sonra polis geldi. Polis yanlarındayken de kadın öfke nöbeti geçirdi. Bu direğe döndü, ardından direği yumruklamaya başladı. Sakinleşti, kavgada son buldu. Taraflar birbirinden şikayetçi de olmadı.